Oğlum bunlar oyuncak gibi lan.
Kardeşim 120 kilonun altına gir bak bakalım oyuncak mı değil mi? Vallahi seni oyuncak eder anlamazsın ona göre.
Şş, burası çok güzelmiş oğlum. Bundan sonra buraya gelelim lan.
Al işte çocukluğunu yaşayamamış garibim. Baksana kendini buldu.
Oğlum kendimi hiç bu kadar yakışıklı görmemiştim lan ben daha önce. Şekil. Doğru söyle lan. Hileli mi aynalar?
Ha evet kardeşim, Pamuk Prenses'in kullandığı aynaları getirttik buraya. Daha güzel göstersin diye. Hey Allah'ım ya.
Tamam beyler ya, başlayalım hadi.
Şş, Akif'e bak, Caddebostan'da pazar yürüyüşü yapıyor göya.
Hadi beyler hadi. 5 dakika ısınalım. Daha sonra ağırlık toplarıyla ağırlık çalışırız ya da dumbbell'larla. Yalnız şey yapmayalım, fazla dağıtmayalım sonra toparlayamayız bak ona göre. Lafım sana iyi do.
Bak bak koşu bandına bak. Üzerine delikanlının çıktığını gördü nasıl da hızlandı ha.
Security! Security!
Bak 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 makineye bak.
Lan security bırak!
Delikanlının bindiğini gördü ha.
Ya kardeşim ya, ayarın yok be.
Ya bu çocuk tam bir kova oldu ha. Harbi tam bir kova.
Allah Allah.
Ama oğlum ben bunu sevmedim ya. Bu benim aşk hayatım gibi hiçbir yere gitmiyor ki.
Güldürme lan adamı.
Buradan ha o şekilde çalışıyor, dikkat et.
Oğlum ben bunu sevmedim.
Ya Akif! Akif! Ya kardeşim benim artısı eksisi var burada ya. Yavaş. Oo. Ha. Efendi gibi gitti ya. Vallahi yapışırsın aynaya ya ona göre. Hadi beyler. Çalışalım bakalım hadi.
Allah Allah.
Hadi beyler toplayalım, yardım edin ya.
Yalnız iyi çalıştık ha.
Bir şey diyeyim mi? Bundan 4 ay önce olsa hepimiz vefattık yemin ederim.
Sorma ya.
Beyler, ben hocanın bize çok yeteneklisiniz demesine takıldım ha. Bence arada bir söylettirelim.
Bak bak bak. Kardeşim benim, senin övgüye mi ihtiyacın var? Sen beni ara, ben seni överim arada bir, rahat ol.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Sıkıntı yok. Küçük parmağıma düştü. Siz devam edin bakışmaya.
Şenol Beyciğim, siz burada ne yapıyorsunuz efendim? Yani bir şey unuttuysanız beni arasaydınız ben size getirirdim. Zahmet vermişsiniz buraya kadar. Trafik de vardır hem de yani değil mi?
Yusuf sen ne yapıyorsun burada ya? Kim bunlar?
Vallahi tanımıyorum ben de kendilerini. Yani ben temizlik yapıyordum burada efendim. Bir baktım bir anda arkadaşlar dalıverdi içeriye. Anahtarı da artık nereden buldularsa tabii. Arkadaşlar durun bekleyin falan demeye kalmadan bir anda içeri girdiler. Dağıttılar yani, spor falan yaptılar kendilerince. Ondan sonra bilmiyorlar tabii yani aç tavuk buğday şeysine girmiş hesabı. Ben de tam polisi arayacaktım. Polisi arayacaktım efendim.
Lan bırak palavrayı.
Şenol Bey çok özür...
Sen karışma. Ulan toplamışsın mahalleden hırlı hırsız arkadaşlarını. Ne yaptığınız belli değil. Çıkın gidin buradan. Hadi. Sen de kovuldun.
Şenol Bey yapmayın lütfen.
Zaten uzun zamandır da gözüm üzerindeydi. Müşterilerle dışarıda görüşmeler falan. Yarın muhasebeden alacağını alıyorsun. Bir daha gözüm görmesin seni. Hadi.
Lan fıstık! Hayırdır lan bu atar gider? He? Salonunu yedik mi? Geldik efendi spor yaptık.
Yiğit.
Falan filan hayırdır?
Yiğit tamam Yiğit. Adam haklı Yiğit.
Bir dakika, bir dakika Yiğido. Cevap versene. Çok mu değerli salonum var ha?
Bana bak.
Tamam. İzin almadan girdik buraya. Hata ettik. Spor yapıp çıkacaktık zaten. Ama sen benim arkadaşlarıma hırlı, hırsız falan diyemezsin. Anladın?
Ya basın gidin buradan be. Polis çağıracağım şimdi ha.
Çağırsana lan!
Hop.
Çağırsana!
Yavaş. Şekil tamam.
Çağır! Çağır! Madem yemedi, arkadaşlarımdan hemen özür dile.
Lan ne özür be, çıkın hadi.
Özür dile lan! Özür dile! Arkadaşlarımın kalbini kırdın. Özür dile, sonra da dua et, kabul etsinler. Hadi! Hadi lan!
Tamam. Sakin ol. Beyler, özür dilerim.
Beyler, kabul ediyor musunuz?
Sanki orada bir dil sürçmesi oldu gibi geldi bana ama. Neyse. Bu seferlik öyle olsun. Kabul ediyoruz.
Lan Şenol, şu havluları da düzgün yıkayın. Millet mantar olacaksın yüzünüzden.
Şenol. Vizyonsuz Şenol. Sen var ya, vizyonsuz patronsun oğlum. Bütün personel arkandan konuşuyor ha. 2 seneye kalmaz batarsın. İçimde kalmasın dedim. Bugünü kısmetmiş. Kal selametle hadi. Sığır.